Hatırlarsanız Pir Sultan Abdal'ın dergaha gelen bir taliple olan ilişkisinden bahsetmiştim. O dergaha hafikten bir talip gelir derler. Bunun adına da Hızır derler sevgili canlar. Bu gelir dergaha, dergah hak kapısıdır. Gelene git, gidene kal denilmez. Gel zaman git zaman belli bir seviyelere çıkar bu Hızır. İşte mertebe üstüne mertebe kat eder. Bu güzellikler böyle devam ederken günlerden bir gün gelir pirinin huzuruna destur ister. Der ki bana müsaade buyurun, ben İstanbul'a der saadet asitane o zamanki tabirle. Oraya gideyim ben işte Enderun'da mektep medrese göreyim. Ondan sonra da gelip insanlara, halkıma, canlara hizmet edeceğim der. Pir odur ki talibinin kalbindeki marazı bilecek, ondan sonra da onu tedavi edecek. Yoksa o mürşidi kamil değil. Hızır diyor, beni dinlersen eğer halka hizmet, hakka hizmettir. Sen burada hak hizmeti yapıyorsun. Bu dergahta yaptığın hizmet senin enderunda elde edip kazanacağın hizmetten kat be kat, kat be kat daha fazladır. Gel sen beni dinle, sen bu dergahta kal ve bu dergahta hizmet et. Ne yapmak istiyor piri? Onun kalbindeki marazı halletmek istiyor, çözmek istiyor, o müşkilden onu kurtarmak istiyor. Ama gel gelelim ki talibin hiç öyle bir derdi, hiç öyle bir niyeti yok. Fakat ne diyor? Pirim diyor işte elinizi ayağınızı öpeyim işte bana müsaade buyurun ben gideyim işte mektep medrese öğreneyim, insanlara daha çok hizmetim dokunur filan. Bakıyor, ısrar ediyor. O da artık son tabir yerindeyse kozunu kullanıyor. Hızır diyor ben korkuyorum. Sen İstanbul'a gidesin sonra gelip pirini asasın. Haşa pirim diyor. Bastığınız toprağı gözüme sürme diye çekeyim bilmem ne yapayım aman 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 aman. Ve o zaman diyor ki iyi haydi git diyor. O dergahtan, hak kapısından ayrılıp giderken Pir Sultan Abdal Pirimiz de o hepimizin dinlemekten zevk aldığı, duyduğumuz, bildiğimiz şu deyişi söylüyor. Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır yiyemezsin demedim mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden yaşlar saçar. Bu bir demdir gelir geçer duyamazsın demedim mi? Bu dervişlik bir dilektir bilene, bilene büyük devlettir, yensiz yakasız gömlektir giyemezsin demedim mi? Çıkalım meydan yerine, varalım Ali sırrına, canı başı hak yoluna veremezsin demedim mi? Pir Sultan Ali Şahımız, Hakka ulaşır ahımız, 12 imam katarımız, uyamazsın demedim mi?
Bunu o giden gelirken Hızır, giderken de hınzır olanın şahsında ona söylüyor da, ona söylüyor ama aslında bu muhatap olunan, kendisine böyle bu hakikatleri kabul eden herkesi hem bu yolun, bu erkanın taliplerini uyarıyor, ikaz ediyor, hem de aynı zamanda bu yolun her kişinin değil, er kişinin hakkı olduğunu ifade ediyor.